Devam edelim sevgili izleyenler. Sözcü gazetesinin manşetlerine bakalım. Yine Süleyman Soylu'dan bahsetmişken Sözcü'de bununla ilgili bir haber var. Şimdi Ümit Özdağ, Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'dan İçişleri Bakanı hakkında bir iddia var. Müthiş iddia şeklinde Sözcü gazetesi bunu manşetinde yer vermiş. Soylu bana suikast için eylem grubu, grubu kurdu. Bakan Süleyman Soylu'yla kavgalı olan ve onu döveceğim diyen Ümit Özdağ, suikast iddiasını mecliste yaptığı basın toplantısında dile getirdi. Özdağ, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bana ve Sedat Peker'e suikast düzenlemek için iki eylem grubu kurdu ifadelerine yer verdi. Bu suikast iddiası ile ilgili olarak kendisine gelen duyumları Milli İstihbarat Teşkilatı'na ilettiğini de söyledi. MİT'e gönderdiği belgeyi gazetecilere gösteren Özdağ, başvurumuz Hakan Fidan tarafından Süleyman Soylu'ya gönderilmiş, bu devletin ayağa düşmesi demektir ifadelerine yer verdi Özdağ. Şimdi Zekeriya Albayrak'ın haberi böyle. Hatta hemen e, görüyorsunuz yine e, Özdağ'ın MİT'e verdiği belgedeki iddialar yazılı bir şekilde orada görüyorsunuz. Şimdi